Merhaba günlüğüm. Bugün neler oldu neler bir bilsen sana anlatamam. Yeni bir pony gelmiş ülkemize. Sinema açmışlar. Onların sinemasına gittik bugün arkadaşlarımla. Hadi çocuklar gelin. Geldik Angelina. Hadi Elizabeth. Merhaba. Merhaba, biz ım, iki bilet alacaktık. Tamam, hangi filmi? Hmm, karar vermedik. Hadi gel bakalım. Gel, hadi gel bakalım. Elizabeth, tamam. Hmm, Kelebeklerin aşkı. Olmasın. Tamam. Ver. Bu, bu Butterfly'ın maceraları. Aa, bunu gidelim, gel hadi. Bileti bundan alalım. Tamam, biletler benden. Peki. Tamam, biz Butterfly'ın macerasını alalım. Tamam efendim. Hmm, bir bilet yedi lira. Buyurun. Sen de T L ver. Buyurun. Tamam. E, istediğiniz bir yiyecek. Hmm, ne alalım? Patlamış mısır alalım. Tamam, patlamış mısır var mı? Ama patlamış mısırlar şu taraftan yeni gelen poniden alınıyor. Pony mi geldi? Evet, bugün daha geldi. Hmm, hadi gel alalım. Peki tamam. Mısır alan olmayacak mı? Uh, dev gibi. Pony. Hmm, merhaba. Merhaba, biz bir tane, bir tane yeter. Bir tane mısır alalım. Tabii ki. Buyurun. Ne kadar? iki lira. Buyurun. Hadi gel. Elizabeth, gidelim. Peki. Hadi gel girelim. Tamam. Film şahaneydi. Evet, bu doğru. Hadi gel. Artık gitme vakti geldi. Tamam. Bak birkaç tane daha müşteri geliyor.
Hadi arkadaşım gidelim. Tamam arkadaşım. Gel şuradan bir içecek alalım öyle gidelim. İyi, tamam hadi gel. Ben içmeyeceğim. Tamam. Bir tane kola alabilir miyiz? Elbette. Bir tane mi? Evet. Buyurun. Borcumuz ne kadar? Üç bin lira. Üç bin lira. Buyurun. İyi günler. Günler. İçmeyeceğinden emin misin? Evet hadi yürü gidelim. İşte bu şekildeydi günlüğüm. Görüşürüz.